Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Borsa İstanbul'da çok hareketli bir üç günü geride bıraktık. Ben borsaya dair biraz konuşmak istiyorum. Videoyu uzatmamaya çalışacağım. Borsa ile ilgili yapacak olduğum sohbetin sonlarına doğru olumlu gördüğüm iki tane dipnotu sizle paylaşacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Hızlı konuşmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Borsa İstanbul'da e, risk yaratan bir sürü unsur var. Yani sevimsiz unsur. Bunlardan bir tanesi işte A B D'nin yeni vergi uygulamaları, işte şöyle mi olacak, böyle mi olacak, işte vergi yüksel, ne kadar yükselecek, Çin'e ne yaptırım uygulayacak, işte biz bundan ne kadar etkileneceğiz falan filan bir sürü belirsizlik. E, kendi ülkemize geldiğimizde siyasi gerginlikte e, devam ediyor. E, jeopolitik risklere baktığımızda da bir haber çıktı bir ara, sanki Ukrayna ve Rusya kalıcı barış istiyoruz gibi bir haberlere ben denk geldim ama e, diğer olumsuzluklar daha belirgin olduğu için çok da borsayı etkilemedi. E, işte Filistin tarafına baktığımızda da gene aynı olumsuzluklar devam ediyor. E, bunların üstüne üstlük bir de e, geçen hafta dört işlem günü vardı. Bu hafta da dört işlem günü olacak. E, borsa zaten tatili sevmez. Yani tatiller e, maalesef satış getirir. Çünkü insanlar risk almak istemez. Bir de parayı başka mecralarda kullanmak ister. Yani bir gün daha fazladan e, para piyasası fonunda parasını tutabilir. Yani boş boşuna borsada tutmaktansa en azından o bir, gün, bir günlük getiriyle e, aracı kurumdan alıp sattığı hissenin alım satım komisyonu bedavaya gelmiş olur. Yani ben de o mantıkla bugün elimdekileri e, satma, sattım, yani yüzde seksenini yüzde doksanını boşalttım. E, şimdi bir de bunun üstüne üstlük e, yeni gelen bilançolarda çok çok kötü. Bir tanesi işte Türk Hava Yolları. Zaten Türk Hava Yolları'nın bilançosu kötüyse e, yani borsadan yakın zamanda çok çok bir şey beklememek lazım. Ben ısrarla Türk Hava Yolları'nı artık üç yüz liranın altına düşürmezler diyordum. E, bu, bu kötü bilançodan sonra neredeyse e, en son iki yüz doksanlara falan geldi. Hatta biraz daha aşağı düşürdüler galiba. E, şimdi arkadaşlar hal böyle olunca, şimdi Türk Hava Yolları olmadan borsada yükseliş görmek, yani bankalarla belki sürebilirler. Ama bankalar tarafına baktığımızda da durumlar çok iyi görünmüyor. Yani bu olumsuzlukların hepsini birden değerlendirdiğimizde sanki bu sefer dokuz binin altına düşürecekler gibi duruyor. Yani öyle gibi duruyor.
Umarım e, o şekilde olmaz. Yani çok da aşağı düşürmezler. Ha nereden düşürmezlerse de şu sebepten dolayı düşürmezler. E, eğer ki artık balinalarda veya tahta yapıcılarda zarar etmeye başlarsa onlar mutlaka bir yerden çevirirler ki onlar da benim tahminimce şu an mal boşaltıyor. E, biliyorsunuz işte Ziraat Bankası işte Varlık Fonu falan satın alıyor yani hisseleri. Diğer teknik analistler bunu ayrıntılı gösteriyorlar. Ben öyle ayrıntıya çok fazla bakmıyorum yani. Bakıyorum da burada yayınlamıyorum. E, bugün zannedersem Ziraat'ın da gücü yetmedi artık onun da e, borsayı toparlamakta. Ki yani Türk Hava Yolları gibi bir şirketin de böyle bir zarar açıklaması, yani Borsa İstanbul'un e, lokomotifi olan bir hissenin zarar açıklaması da aslında çok çok üzücü. Bildiğim işte Oyakçı, Akçansa falan onlar da zarar açıkladı. Yani aslında çimentolar bile zarar açıklıyorsa e, diğerleri de yani ben daha önce bunları çekerken hep bilgilendirme amaçlı anlatmıştım. Yani şimdi Türk Hava Yolları eğer zarar açıkladıysa e, yani Pegasus'un, Tav'ın, Çelebi'nin ya onların da çok iyi açıklamayacağı anlamına gelir bu. Çünkü onlar e, yani şimdi turizm şirketlerinin birisi çok süper kar açıklarken birisinin zarar açıkladığını veya bir bankaların bir tanesinin çok süper kar açıklayıp diğer iki üç tanesinin zarar açıkladığı zaten pek nadiren karşılaşılmış bir durumdur. Çok fazla olmaz. Yani bir de kötü bir bilanço dönemi bizi bekliyor sanki. E, bugün Sasa ile biraz endeksi tutmaya çalıştılar. Birkaç yan tahtayla tutmaya çalıştılar. Biraz bankalarla tutmaya çalıştılar. Eğer bankalarda bugün şöyle bir eksi bir buçuklara falan gitseydi e, X-Bank e, muhtemelen BIST otuz yani şu an e, eksi bir nokta yedi falan kapattı. Eksi, yani dokuz binin altına düşerdi bugün endeks. Bankalarla Sasa ile biraz tutmaya çalıştılar. Şimdi yarın bir Mayıs biliyorsunuz. Biraz bununla ilgili konuşalım. bir Mayıs aslında tam ismi İşçi Bayramı ama aslında bence emek sarf eden bütün emekçinin, yani emek yoğun çalışan herkesin bayramı. Ee, yani sadece sermayedar, sermayesiyle para kazananlar haricinde <laughs> yani borsacılar haricinde herkesin bir Mayıs'ı bence bir Mayıs'ı kutlu olsun. Bu da bizim resmi bayramlarımızın içinde önemli bir resmi bayram. Yani yirmi üç Nisan daha önemli tabii, onunla kıyaslanmaz ama herkesin bir Mayıs'ını ben kutlarım. Adı işçi olmasına gerek yok. Emek sarf eden, emeğiyle para kazanan, alın teriyle para kazanan her ne yolla olursa olsun, yani legal yol <laughs> olduktan sonra bence E, emekçi sayılır, işçi sayılır. E, herkesin gününü kutluyorum. Keşke resmi bayramlarda bizim finans piyasamız açık olsa. Keşke yirmi üç Nisan veya bir Mayıs en azından birinden biri hafta sonuna gelmiş olsaydı. Belki borsadaki satışlar bu kadar derinleşmezdi. Ya artık o şans ona kimsenin yapacağı, yapabileceği bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, e, videonun başında olumlu iki tane mevzudan bahsedeceğim demiştim. Bu biraz polyannacılık gibi oluyor aslında ama, ama e, önemli bir konu arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz e, altın düşüyor. Ki ben altınla ilgili daha önceki videolarımda altın işte güvenli liman diye adlandırılmalı, adlandırmanın çok doğru olmadığını, yani güvenli liman diye bir şey yok. Çünkü neden? E, altın fonları risk derecesi altı arkadaşlar. Yani borsa fonları altı veya yedi, e, bir veya iki risksiz fon, üç orta riskli fon, dört ben hiç görmedim zaten. E, altı, yedi borsa ve altın fonları. Yani altın risksiz bir şey olmuş olsa altın fonlarının risk derecesi altı olmaz zaten. altı veya yedi oluyor risk dereceleri. E, son bir haftada yüzde beş, yüzde altı gibi bir kayıp yaşandı. Yani düşünün, bundan bir hafta önce altın almış birisi, güvenli limana sığınmış birisi parasının yüzde beşini kaybetti. Bir de buna alsat komisyonu girdi mi? Vay anam vay, yüzde iki de oradan gitti mi? yüzde yedi. İki daha düşüşte devam ediyor. Yani bunun pazartesi günü altın geri yukarıya dönecek, salı günü dönecek bilinmiyor. Nereye kadar gideceği de bilinmiyor. Yani buradan altının da güvenli bir liman olmadığı çıkıyor. Yani çok da fazla kanallardaki, televizyon kanallarındaki veya YouTube kanallarındaki şeylere çok aldırış etmemek gerekiyor. E, geçen ben bir tane e, T V kanalı, ekonomi kanalı, ismini vermeyeyim, diyor ki iki üç gün önce daha yabancı yatırımcı diyor Türkiye'ye gelmeye başladı diyor. Ya yabancı yatırımcı nereye geliyor? Gören var mı? Ben görmüyorum. Hani gel, gelen olduğunu da zannetmiyorum. Yani görmüyorum da. Var mı gelen? Hani derinlik görenler falan e, var mı? Yabancı yatırımcı geliyor, alıyor. Yani birileri bir şeyler söylüyor. O yüzden piyasayı kendiniz analiz etmeye çalışın. E, gelelim iyi haberlere. Arkadaşlar ben daha önceki videolarımda bahsetmiştim bir iki ay öncesinde. Şimdi borsa düşüyorsa, Dolar stabilse, ki dolar stabil birkaç gündür, zaten onu baskılıyorlar i otuz sekizde. Altın da düşüyorsa hemen hemen her şey düşüyor demektir. Her şey düşüyor ise cebinizdeki para değerleniyor arkadaşlar. Tabii cebinizde para varsa, yani şu an yoksa maaşınız yatacak, şeyiniz yatacak. E keşke aslında hep altın düşse, dolar sabit kalsa, ya hisseler de düşse. Yani mesela düşsün, yani Türk Hava Yolları ne olacak? E, yüz elli liraya kadar düşsün. Olan da satsın, yüz elli liradan bir diye alırız. Değil mi? Öyle bakarsak aslında her şeyin aynı anda düşmesi bizim için avantajlı. Çünkü sizin e, gayrimenkulleriniz var, işte emeklilik e, fonlarında paranız var, emekliliğini hak edeceksiniz, şudur budur. Her şey düştüğünde Türk parası değerlendi. Şu an sizin cebinizde Türk parası yoksa bile ama sizin gayrimenkulünüz falan Türk parasına göre hesaplandığı için dolar bazında, altın bazında değerlenmiş oluyor. Yani her şey düşüyorsa düştüğünde bu şekilde olumlu bir bakış açısına sahip olabiliriz. İkinci bir önemli konu arkadaşlar. Eğer ki bu düşüşler muhtemelen biraz daha devam edecek gibi oluyor. Sabredin. Çok aşağılardan kelepir hisseler alacağız arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yani şu an kelepire yakın çok hisse var da daha da acele etmemek lazım. Yani şu an acele edilecek bir durum değil. Hele böyle biraz daha bir sakinlesin. Bu A B D'nin şeyleri falan belli olsun. Şu bu haftayı da atlatalım. Önümüzdeki zaten e, önümüzdeki hafta beş işlem günü var. beş işlem günü yani biraz daha toparlanır. E, ben daha önce hisse seçimlerini anlatmıştım zaten ama acele etmeyin çünkü e, neden? Fonlar da muhtemelen elindeki hisseleri şu an değiştiriyorlar. Onlar değiştirdikten sonra bir sonraki ayın ilk üç dört günü içinde değişiklikleri e, değişik ekonomi siteleri üzerinden duyuruyorlar zaten. Şu an onların da ben çünkü onların elindeki hisseleri de takip ediyorum. Onlar o hisselerde de düşüş var. Bazılarında var ama o hisseler şu an bile e, bir Türk Hava Yolları kadar veya bir Turkcell kadar düşmedi, emin olabilirsiniz. Düşmüyor yani. Gene e, fonların desteği var. En azından stabil kalıyor veya stabilin biraz altına düşüyor. Hal böyle olunca. E, ben videoyu gene fazla uzatmayayım. Şu an on üçüncü dakikalara geldi. E, para piyasası fonlarında kalmaya devam etmekte, hisse alımında acele etmemekte fayda olduğunu görüyorum. E, bir önceki videomda fonlarla ilgili ayrıntılı bilgilendirme yapmıştım. E, borsanın düştüğünü düşünür isek, e, Siz fondaysanız, fonla aylık yüzde dört bir getiri sağlarsanız, aylıkta da sizin alacağınız hisse yüzde iki, yüzde üç geri çekilmiş olursa siz aylıkta o hisseye göre yüzde yedi, yüzde sekiz kazanmış olursunuz. Bir ay sonra da alırsanız o hisseyi hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yeter ki o hisse düşmeye devam etsin. Yeter ki siz e, para piyasası fonunda e, sabırla bekleyin. Bu arada mevduat faizleri de yükselmeye başladı. Bu biliyorsunuz e, borsa için olumsuz, yani e, artık e, bankalarda faiz yoluyla e, para toplamak istiyor zannedersem. Hoş geldin faizleri şu bu, genelde telefonuma reklam amaçlı işte yüzde kırk dokuz, yüzde ellilerden işte mevduatınızı getirin falan diyorlar ki ben yüzde elli yerine ben para piyasası fonunu tercih ederim. Hiç gerek yok yani, zaten onlar hoş geldin oluyor. Onlar bu ara onların içinden de o fonların içindeki yüzde on beşlik stopaj kesintisi onların içinde de var zaten. O yüzde elli dediği yüzde otuz beşe geliyor. on beşi gene gidecek yani, merak etmeyin. Hani öyle elli net olmuyor. Ee, ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Acele etmemekte fayda var. Ucuz ucuz hisse alacağız yakında. Ee, önümüzdeki ay bir başlasın, bu ayı atlatalım. Ee, fonların tercih ettik, ettiği hisselerin listeleri, e, hisse listelerini yani içeriğini bir görmeye başladığımızda e, biraz daha düşüş devam ettiğine bakalım. dokuz binin altında birkaç günlük kapanıştan sonra belki e, sekiz bin dört yüzleri falan göreceğiz. Oralardan belki böyle çok çok daha ucuzlarından, yani ucuz yollu. Yani ucuz olan ne varsa toplamamız toplayacağız yani. Hani ucuz olan bir şeye bakacağız. Yani pahalısına uçup gitmiş. Yani ama e, ucuz şeye bakarken de kötü bilanço açıklamış değil. Yani son bilançosu iyi gelmiş ama zirvesine göre baya baya aşağılara gitmiş ve fonların, özellikle serbest fonların tercih ettikleri hisselerden bir birkaç hisse belirleyip ona göre portföyümüzü oluşturursak e, önümüzdeki aylarda karlı çıkarız. Ama şu an acele etmemekte fayda var. E, yani e, sabit getirili yatırım araçları bence iyidir. Herkese iyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve soru sormayı <laughs> unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.